Başında bu vardır tefsirlerde genelde. Bu ayetin tefsirinde. Namazı kasten terk etmek zaten büyük günahtır. Bir kere 5 vakit namaza devam eden adam namazı terk etme günahından kurtulmuş olur. Bu arada namazı terk etmek, kasten terk etmek günahtır, büyük günahtır Hanefi mezhebine göre. Hanefi mezhebine göre. Hanbeli mezhebine göre küfürdür. Bir vakit yatsı namazını kasten kılmazsa, bak kasten kılıyor namaz, kılmayacağım ya diyor yatsıyı. Böyle kasten, uyumak kalmak değil, unutmak değil, bayılmak, hastalık, şuursuzluk bunlar değil. Kasten terk etmek bir vakit namazı Ahmet İbni Hanbel elindeki verilere ve delillere, yani sizin lisanınızla verilere, delillere bakarak demiş ki bu küfürdür. Peygamber öyle söylemiş. İman ile küfür arasındaki tek çizgi namazdır demiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ahmet İbni Hanbel de demiş ki bu böyledir, bu zahirdir. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh bu demiş inkar demektir. İnkar etmedi. İşte o yüzden en düşük cezası, sınıfı, kategorisi, namazı kasten terk etmenin en küçük kategorisi büyük günahtır. Çünkü Allah'a meydan okumaktır. Allah'ı ve dinini ve Kur'an'ı ve Peygamber Efendimiz'i protesto etmektir namazı terk etmek. Protesto. Şimdi işçi vardır aramızda, memur işçi. Hani protesto oluyor. Ne diyorsunuz ona? Eylem. Ne diyorsunuz? Eylem değil. Grev, grev diyorsunuz. Protesto. İş yerini protesto ediyorsun. Maaşı beğenmiyorsun, mesai beğenmiyorsun, yemeği beğenmiyorsun. Ne yapıyorsun? İşe gitmiyorsun. Ne bu? Protesto değil mi bu? İşte sen de neyi beğenmedin de Allah'ı protesto ediyorsun? Allah'ta ne kusur gördün ya da ne zulüm gördün? Haşa da protesto ediyorsun. 5 vakit çağrılmana rağmen gitmiyorsun. Allah'ı protesto ediyorsun. Meydan okuyorsun Allah'a. Halbuki Allah'ımız buyuruyor ki namaz kılacaksınız. Kurtuluşunuz yok. Kılmayacağım. Cehenneme atarım. Senden korkmuyorum. Hocam bunu demiyoruz biz. Hareketlerin manası buraya tekabül ediyor. O yüzden çok büyük günahtır namazı kasten terk etmek. Allah bunlardan bizi beri eylesin. Yarım yamalak da olsa kılıyoruz çok şükür. Alnımız her ezan sesinden sonra secdeye kavuşuyor. Ve şunu bilin ki Allah müsaade ettiği için kavuşuyor. Bedir Savaşı'nı bilir misiniz? Bedir Savaşı'nı çok meşhur değil mi? Hepiniz bilirsiniz. Çoluk çocuk, iyisi kötüsü, büyüğü yaşlısı. Peki Bedir Savaşı için Nisa suresi 102. ayette ne anlatıldığını hiç okudunuz mu? Okumadınız. Allahü Teala peygamberimize emrediyor savaşta nasıl namaz kılacağını. Okuyun bir gün. Nisa 102 öyle hatırlıyorum.
Nasıl namaz kılınacağını. Bakın savaş, 300 tane Müslüman 1000 tane kafire karşı cihad ediyor. Ne için cihad ediyor? Mal için mi? Arsa için mi? Mülk için mi? Toprak için mi? Aile için mi? Allah'ın dini için ve ilk cihat bu. İlk cihat. Hani hocam İslam'ı kolaylaştıralım biraz yani. Yeni yeni ısınanlar için. İyi de işte Bedir'dekiler yeni yeni ısınmıyor muydu? 5-10 senelik Müslümanlar 1-2 senelik Müslümanlar değil miydi? Cihada çıkmışlar. 300 küsür kişi, 303, 307, 300 falan, 310 kişi 1000 tane azılı kafire karşı cihad ediyorlar Allah'ın dini için ve ilk cihat. Allah'ımız dememiş onlara, hadi savaştan sonra kaza edersiniz dememiş. Şimdi Allah namına kılıç sallıyorsunuz. Sonra kılarsınız demiş mi? Açın bakayım Nisa suresi 102'de ne demiş Rabbimiz? Peygamberimize hitaben. Ve açın bakın siyer kitaplarında nasıl kılmışlar o namazı. 4 rekat namazlı, 2-2, 2'ye bölünmüş ordu. Beyler, hanımlar, işim çoktu, mesaim ağırdı, ev işi çocuk beni yordu. Efendim bilmem ne vardı, derdim vardı, dişim ağrıyordu, belim ağrıyordu, boynum tutuldu. Kendinizi kıyaslayın. Bedir Savaşı'ndan daha ağır bir durumunuz varsa, Bedir Savaşı kadarsa durumunuz, kılmak zorundaymışız. Namazı terki yok. Allah'ımız emrediyor. Orduyu ikiye bölüyorlar. 150-150 artık tekabülü. Efendimiz 4 rekatlık namaza tekbir alıyor. 2 rekatını önce bir 150'si kılıyor. Efendimiz 3'e kalkarken o iki rekatta, ilk iki rekatta o 150 kişi silahlarınızı da yanınıza alın diyor Allah'ımız. Ayet böyle. Silahınızı yanınıza alın diyor. Ayet böyle. Ondan sonraki diyor ikinci rekatta da o 150 savaşmaya geri gidiyor, öbür 150 geliyor. Cemaatle namaz kılmayı emrediyor Allah Bedir Savaşı'ndaki orduya, mücahitlere. Açın okuyun. Şimdi biz bırakın camiye gitmeyi, sünneti kılmasam olur mu hocam? Evde kaza edeyim mi hocam? Sabah kalkmasam mesaiye giderken kılsam hocam? Yatsıyı şu saatte mi kılayım hocam? İkindiyi yolda kalıyorum hocam. Yetişemiyorum hocam ikindiyi. Sorular bunlar değil mi? Hayatlarınızda bunlar yok mu? Bak Bedir Savaşı'ndaki böyle bir kan revan içinde bir ordu, savaş içerisinde ve Allah adına Allah'ımız diyor ki namazı sonraya bırakın değil, cemaatle kılın. Hani gidin tek tek köşede de kılın demiyor. İkiye bölün orduyu. Önce bir yarısı, sonra bir yarısı peygamberin arkasında kılın diyor. Şimdi biz nasıl namazdan uzak durabiliriz? Ve namazdan uzak durup da ya da namazı o kadar ciddiye almadan baştan savma. Birçoğumuzda bu laf yok mu? Namazı aradan çıkaralım. Yatsı okundu, namazı aradan çıkaralım. Gece eve gidince zor olacak.
Sıkıntı bu değil mi zaten? Öğleni ikindiyi kılacak. Aradan çıkarmak nedir ya? Aradan çıkarılacak iş yüktür, fuzulidir, gereksizdir, sevgisiz bir şeydir. Halbuki senin iki namazın asıldır. Arasındakiler aradan çıkartılacak şeylerdir. Namazı aradan çıkartalım da dizi filmi kaçırmayalım. Bir de dizi film için bile bu söyleniyor. Maç var ya, maç var ya. Resulullah Aleyhisselam hiç kimseye hayatında beddua etmedi. Hatta bırakın, ashab-ı kiram anlatıyor ki la bile demedi. Eğer ki diyor kelime-i tevhidde la kelimesi olmasaydı, la ilahe diyoruz ya, hiçbir ilah yoktur. La, eğer orada diyor la olmasaydı belki peygamber hayatında la kelimesini kullanmayacaktı. Herkese sevgi, Müslümanlara tabii, kafirlere değil. Ama Hendek Savaşı'nda o dehşetten dolayı birkaç vakit namaz sekteye uğrayınca beddua etti. Namazı için etti. Halbuki başına işkembe bıraktıklarında, affedersiniz, Resulullah Aleyhisselam'ın Taif'te taşlandığında Ya Rabbi bilmiyorlar, bilseler yapmazlardı dedi. Bak nefsi için bunu söyledi. Ama namaz söz konusu olunca bastı kahır duasını. Hendek Savaşı'nda. Biz namazın neresindeyiz? Namaz bizim hayatımızın neresinde? Namazla aramızdaki diyalog ne? Ve hayatımızda olan namaz bizim hayatımızı ne kadar koruyor fuhşiyattan ve münkirattan? Çünkü ayeti kerime buyuruyor ki namaz insanı alıkoyuyor bu fuhşiyattan. Peki benim namazım beni alıkoyuyor mu? Koymuyorsa problem namazda değil, İslam'da değil, bende. Nerededir peki? Bir, fıkıhta bir eksiklik vardır. İki, en önemlisi fıkıhtan sonra huşuda eksiklik vardır. O namaz bizi korumuyor işte. Halbuki namaz kötülüklerden alıkoyarmış. Namazsız ölmek kadar büyük bir bedbahtlık yok. Allah korusun bizi bundan. Son nefesimize kadar alnımızı secdeye koya koya, rükûsuyla, secdesiyle, kıyamıyla, kadesiyle namaz kılanlardan eylesin bizi Allah. Ve unutmayın, bir müminin namaz alameti dünyada onun İslam'ına şehadet edebileceğimiz ilk amelidir. Ve ahirette de zifiri karanlık bir ortamda, mahşer alanında önümüzü, Sırat Köprüsü'nü aydınlatacak olan bizim namaz uzularımızdır. Alnımız, abdest uzularımız bizi o aydınlatacak. Ama kimsenin ışığı yanındaki karanlığa fayda etmeyecek. Mahşerde karanlıkta kalmak istemiyorsanız 5 vakit namaz kılacaksınız. Mahşerde mahzun kalmak istemiyorsanız abdestlerinizi alacaksınız. Ve bizi Peygamber Aleyhisselam görmedi.
Nereden tanıyacak bizi? O tanısa tanısa ashabını tanır. Hazreti Ebu Bekir'i tanır. Hazreti Huzeyfe'yi tanır. Ebu Hureyre'yi tanır. Bizi nereden tanıyacak? 1500 yıl var aramızda. Nasıl tanıyacaksın ya Resulallah ümmetini, ahir zamandakini? Ben onların abdest uzuvlarından tanıyacağım demiş. Sonra bir bakmışlar, unuttum ismini. Sahabinin biri buraya kadar kolunu, dizlere kadar da ayaklarını yıkıyor. Sormuş arkadaşı, demiş ki ya ne yapıyorsun sen, abdest böyle değil. Önce beni tanısın demiş. Aşk bu. Aşk bu. Abdest uzuvlarımızdan anlayacak bizi Resulullah Aleyhisselam. Ya Rabbi bunlar benim kuzucuklarım diyecek. Bunları affet. Namaz yok. Abdest uzuvu da parlamıyor. Peygamber bizi görmeyecek aleyhissalatü vesselam. Havz-ı Kevser'ine yanaştırmayacaklar bizi. Namaz, namaz, namaz. Siz o modernist, müsteşrik, oryantalist artıkları var ülkemizde. Namazsızlığın cezası yok. Namaz kılmayanın cezası yok. Başörtüsü takmayanın cezası yok. İçkinin cezası diyen o ahmak zındıklara sakın itibar etmeyin. Sakın! Çünkü Kur'an-ı Kerim'de cehenneme atacaklar ve cehennemdekilerle bir söyleşi var. Kur'an'da anlatılıyor. Sizi kim soktu bu sakar cehennemine? Lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Ayet bu. Biz namaz kılanlardan değildik diyecek cehennemde yananlar. Hani cehennem? Hani yoktu azabı namazsızlığın? Allah bizi beş vakit namazında kavi olan, yemeğinden, içmesinden, uykusundan, en mübrem ihtiyacından daha önde tuttuğumuz bir namazla bizi buluştursun. Başka türlü kurtuluş yok çünkü. Allah'ın kulumu muhatap alıyorum dediği şey namazdır. Allah seni namazla gel muhatap alacağım diyor. Sen diyorsun ki yok ben seni muhatap almıyorum diyorsun Allah'a. Yok hocam öyle demiyorum. Ama muhatap almıyorum. Allah son nefesimize kadar bizi namaz ehli eylesin. Allah